Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bakım videosu yapacağız. Önce annemin aldığı şöyle bir kremi kullanacağız. Sonra şöyle basmalı bir kremimiz var. Bir tane şöyle bir parfüm. Bir tane ise şöyle bir annemden aldığım tarağım var. İlk önce pembe kremden başlıyorum. Şöyle elime aldım. Şöyle, şöyle elime yüzüme yediriyorum şöyle. Böyle kollarımı da şöyle yapayım ki kollarıma da sürerim biraz. Bir yandan yüzüme, bir yandan koluma da sürdüm. Bu kremi sürdük. Bunu şöyle köşeye alalım. Şimdi bunu kullanacağız. Şöyle az bastırdım. Şu kadar bastırdım. Azıcık daha bastıracağım. Şöyle oldu. Bu bile fazla geliyor. Çünkü nedense krem bir fazla geliyor bana. Bir yandan kollarıma da sürüp elimdeki fazlalığı atmış oluyorum, yedirmiş oluyorum. Arkadaşlar bu arada tıraş oldum. Yorumlara bir saatler olsun yazarsınız. Arkadaşlar şimdi şunu sıkacağım. Parfümümü sıkacağım. Ama bunu açmak çok zor. Şöyle yapmam lazım. Bismillah. Heh, sonunda. Şöyle kollarımızı kapatalım. Ve şöyle iki, iki tane buraya, iki tane ise buraya sıktık. Şimdi ise sıra saçlarımızı taramakta. Saçımı kestirdiğim için saçımı taramanın çok da bir manası yok. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.